Şurayı düz yapsak, şuraya ağaçlar falan elimizde aranda.
Başında çalışsa iyi olurdu belki. Olabilir. Ha? Gerçi Kinan da böyle. Evet. Tamam. 3 Aralık Dünya Farkındalık Günü olarak anımsamak istiyorum. Engelli kardeşlerimizin sadece bir gün değil, her gün yanındayız. Fakat engelli kardeşlerimizin bizde çok önemli hatırası olan 16 Haziran'da kalp krizi sebebiyle vefat eden Türkiye Sakatlar Derneği Emet Şube Başkanı Mustafa Mutlu abimizi de burada rahmetle anıyorum. Adını her daim yaşatmak için Mustafa Mutlu kardeşimizin ismini Engelsiz Yaşam Parkımıza vererek kendine olan minnet borcumuzu ödemek istiyoruz. Tabii bu Mustafa abimizin bize bırakmış olduğu bir sürü anı var. Geçen sene bugün çok farklı farkındalık yaşayarak tüm protokol ve Emet halkıyla birlikte duvara ellerimizi basarak bizler de sizin yanınızda diyerek bir farkındalık oluşturmuştuk. Gönül isterdi ki Mustafa abimle bugün farklı bir programı farklı bir şekilde tekrar daha güzel yapalım. Ama Yaradan Mustafa abi bizden daha fazla sevmiş ve yanına erken aldı. Biz de Mustafa abimizin ismini parklarda ve farklı yerlerde yaşatmak için bugün Engelsiz Yaşam Parkımıza Mustafa Mutlu ismini vererek ona olan minnet borcumuzu ödemek istiyoruz. Allah rahmet eylesin. Kabri cennet olsun. Hepinizi buradan saygıyla selamlıyorum. Bu bölgemizde 14 günden beri karantina uygulanmaktadır. Bu karantina ekonomik ve iş hayatını engellemeden fakat virüsün daha fazla yayılmasını engellemek adına misafirlikleri ve samimiyetten doğan virüsün yayılımını engellemek adına ilçemizin yaklaşık %70'ine yakında bir karantina uygulaması Hıfzıssıhha Kurulu kararınca başlatıldı. Ve bugün de bu kararın yerinde olduğunu vakaların %70, %80'e varan azalmasıyla görüyoruz. Tüm halkımıza da tekrardan buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Bu tedbirleri halkın destekleriyle yeneceğiz. Bu olaya milli mücadele ruhundaki ruhla sarılarak, milli mücadeledeki direnişle sarılarak bu virüse karşı tedbirlerimizi almalıyız. Tedbirler yasak değil, yaşamımızın daha refah ve sağlıklı olması için bizler için uyguladığımız tedbir kısmında bakmalıyız. Hepinizi tedbirlere sağlam bir şekilde uyarak bahara daha güzel bir Emet, daha güzel bir dünya için birlikte kavuşmamızı temenni ediyorum.
Oldu. Temiz oldu. Elleri.